Atmış ilkokulda okul pantolonun altına fosforlu krampon giyen alfalar var. Üf.
Ben bir ara Total 90'la geliyordum.
Total 90 kanka.
Total 90 kramponumu da anlatıyorum size.
Ben de yoktu kanka. Çok heves ettim öyle şeyler hiç olmadı.
Bembeyaz, Nike işareti kırmızı.
Aa, iyiymiş.
O!
Çok tercih edilenler.
Evet.
Ben neyi seviyordum biliyor musun? Yoktu ama onu olsun isterdim. Almıyorlardı bana öyle şeyler. Niye bilmiyorum. Beyaz o gri ama zaten böyle hani onun bir kenarı ucu şey oluyor. Orası laci. Lacileri seviyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Kanka F50 de iyiydi. Total 90 çok iyiydi bu arada. Gerçekten yani mesela Total 90'ım olsa var ya yemin ederim okula da onunla giderdim. Düğüne de onunla giderdim. Bak aklınıza gelebilecek bütün gidilmeyecek ne kadar yer varsa onunla giderdim.
Peki sen benim hiç Action Man koleksiyonumu gördün mü?
Görmedim, ondan bir tane istiyorum. Vallahi görmedim.
Gördün mü?
Kurtlu olan istiyorum oğlum ben.
Bende arkadaşlar bugüne kadar üretilen bütün Action Man'ler var.
Ya o zamana kadar.
Hepsi.
Kanka bayağı geç bir tarihe kadar ki.
Ey maşallah.
Ha, o zamana kadar ki derken
Ben liseye geçtiğimde Action Man almayı bıraktım.
bir şey söyleyeceğim. Bana sözüm var bu arada bir tane doğum günümde. Bunu biliyor musun?
Tamam vereceğim.
Kurtlu olanı vereceğim dedim bana.
Tamam vereceğim.
Beyaz mı kurt?
Ağustos'ta çok var.
Beyaz.
Oley be! Bir şey söyleyeceğim. Action Man'im çok. Bana almıyorlardı oğlum öyle şeyler ya. Action Man'im falan yoktu. Babam hiç almazdı bana öyle şeyler.
Bende bir tane şey var.
Hı.
Pick-up.
Onu istemiyorum.
Pick-up'ın arkasında K9 köpeği var. Köşesinde çekeceği var. Çekeceği çekiyorsun, K9 uçuyor. Yunus var kanka.
Peki o
Yunus var.
Hı.
Yunus var. Ben banyoyu doldurup oynuyordum onunla küçükken.
Allah'ım yarabbim. Bugün de var ya akıyor birader akıyor.
Yunus su doluyor. Yunus'u sıkıyorsun. Üst tarafından suyla fışt diye işte ateş ediyor böyle.
<chuckles> Ateş ediyor. Fışkırtmıyor amına koyayım, ateş ediyor, değil mi?
Bir tanesi var. Patenli ve elinde tekli tabancası var. Paten yapabiliyor gerçekten. İttiğin zaman dengesini düzgün sağladıysan kayıyor.
Kayıyor.
Bende bir tane paraşüt vardı.
Kaykaylı var.
En büyük hayal kırıklığım, böyle paraşütü böyle evden atınca duracak sanıyorum. Bir attım yere çakıldı anasını satayım.
Evet, evet.
O günden sonra
Paraşütlü bende de var. Hatta hepsini bir mekana yerleştirirlerdi kutunun arkasındaki görselde. Onu Grand Canyon'a koymuşlardı. Hatırlarsın belki.
Ha.
Oradan paraşüt yapıyordu.
Kanka benim bir de en heves ettiğim ve olmayan neydi biliyor musun? Işıklı ayakkabı istiyordum çok. Babam almıştı. Sonra ne oldu biliyor musun? Aldığım gün bozuldu. Kanka oğlum benim çocukluğum niye böyle ya?
Pili bitmişti onun. Benimki bir günde bitiyordu.
<laughs> Efe tek çocukluğunu konuşturuyor.
Evet harbi öyle. Benimkiler öyle değildi.
Harbi ters takmışım ha.
Benimkiler öyle şeylere okey olmazdı. Ama hiçbir şeyimi de eksik etmediler.
Peki şeyiniz oldu mu?
Evet.
Sarı dozerlerden.
Onları hatırlamıyorum.
Evet canım. Tabii.
Çok oyuncağım ama şu an bir şey söyleyeceğim mesela. Benim hiç oyuncağı adam akıllı oyuncağım yok ya. Bak yeğenime bakıyorum Emre Efe. Var ya her yer oyuncak kanka. Her yer oyuncak kanka.
Akülü arabam vardı. Işıklı ayakkabım da vardı. Hatta beti arttırıyorum. Görüyorum ve arttırıyorum. İki ayağı birbirine şöyle vurunca altından tekerlek açılan ayakkabılar vardı.
Siktir git kanka ya.
Oha, o ne lan?
O kadar da değil ya.
Paten, 4 teker.
Ne lan?
Bu ne lan kanka? Sen cenneti mi yaşadın lan çocukken?
Yok muydu sende?
Hakikaten o ne abi?
Yoktu lan tabii, sana diyorum ki ışıklı ayakkabımı aldım ilk gün bozuldu diyorum sana ya. İyiymiş ama.
Kanka o tekerlekli ayakkabılar çok iyiydi. Ne yapardım biliyor musun? Okul koridorunda sınıfa kadar onunla giderdim. Sınıfta çat vururdum, yürümeye devam ederdim.
Cool.
Cool bu arada. Kanka çok iyiymiş.
Yo, şu an ben saygılar reis.
Harbi saygılar reis yani, ne diyeyim ki.
<laughs>
Sana var ya büyük kıl olurdum ha.
Harbi mi?
Vallahi billahi büyük kıl olurdum o zaman.
<laughs> Ama benim tayfam da çok iyiydi.
Hayır tayfan iyidir de mesela.
Ziya.
Ha o.
<laughs> Üstün.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. O tayfayla ben takılırdım yani. O zaman da olsa, o zaman olsa anlaşırdım yani.
Tabii canım. Keyif adamları.
Keyif adamları ve makara yapardık. Ama mesela seni uzaktan gördüm. Ben yeni geldim 7. sınıfta, sen oradasın böyle takılıyorsun. Bir de böyle beğendiğim kızla falan konuştuğunu görsen böyle bak.
He.
Gözlüklü var ya, gözlüğünü kıracağım. <laughs> Sonra mı anlaşırdık diye düşünüyorum.
Olabilir.
Her türlü yakalardık. Ama ben zaten seni ilk gördüğümde şey dedim yani. Gerçekten Efe'yi ilk gördüm lisede. Böyle etrafta koşturan böyle birileri sohbet muhabbet edip gülen bir tane çocuk var. Dedim ki ben bu çocukla anlaşırım dedim.
Evet.
Gerçekten böyle dedim kendime. Ben bununla anlaşırım dedim. Sonra da ilk tanışmayı ben başlattım. Kardeşime 1 lira donate attım. Gerçekten 1 TL donate.
Allah razı olsun.
Minibüste 2 öğrenci verdim hiç tanışmıyorken. Abi 2 öğrenci al dedim. Şansımız aynı minibüs hattında oturuyormuş. Öyle dostumuz başladı.
Sana bir söyleyeyim mi? O anı hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Yani hatırlıyorum yani.
2010 lisenin ilk haftası. Bindim minibüse. Cebimde de zaten muhtemelen 5-10 lira bir şey vardı. Kaç para olacak yani.
Evet.
Dedim ki ben bu elemanla tanışırım.
Piç link chat'e bakın diyor.
Tamam bakarız. Bu arada bir donate'imiz geldi, onu kaçırdık. Arcelo 10 lira atmış. Muti siz Medcezir'i burada izleyip ve bunun tutması üzerine Star TV Medcezir'i tekrardan bugün televizyonda tekrar yayın almasını ne diyoruz? Gerçekten trendsetter'ım diyorum.
Gerçekten buradan geldiyse bayağı kalbin kırılmaz mı?
Buradan geldiyse şey atlarsa biz arıyoruz falan filan, insanlar izlemek şey diyorlar.
Aha.
Şey yapsalar peki, bana arasalar bir gün gelir misin? Nedir onun adı? Senin sayende böyle bir şey oldu. Biz öyle bir şey olmaz.
Yok amına.
Olsa nasıl mutlu olurum? Ne derim biliyor musun? Şöyle bir şey isterim. Sadece isteyeceğim şey ne olur biliyor musun? Senin bizden isteğin var mı desen. İki isteğim olur. Bir, ben yayında izleyebilmek isterim sizin yapımlarınızı. İki de ne isterim biliyor musun? Facebook'a bütün oyuncularla Medcezir fotoğrafı istiyorum. Ben de varım ama. O <laughs> profil fotoğrafının aynısı, anladın mı?
<laughs>
Ben. Kanka düşünsene.
Sonradan Medcezir kadrosuna dahil oluyorum bu şekilde.
Medcezir'i de ben çok küçükken. Biz ne kadar küçükken yayınlandı Medcezir?
Kanka biz üniversite yılımızda.
Şaka yapıyorsun.
Üniversite hazırlık sınavı senesinde. Hatırla hatırla böyle yurtta falan
Medcezir sanki böyle...
Ne zaman
kaldığımız zamanlar oluyordu ya.
Ha.
Oradan çıkıyorduk, gidip izliyorduk, sonra geri geliyorduk, ders çalışıyorduk.
Medcezir biz lisedeyken yayınlanmış gibi sanki.
Öyle öyle 12 12.
Anladın mı?
sınıfın.
13 diyor başlangıcı.
2013, 2014, 2013'te başladı, 2013'te başladı Eylül'de. Zaten bizim sınav senemiz 2014, 2010 yok.
Peki zehri salayım mı?
Ha.
Sende yok ama o.
Ne?
Galaktik Futbol.
Bende yok, onlar yok. Bizde Kablolu TV yoktu.
O!
Kablolu TV yoktu bizde.
Aga, Galaktik Futbol. Galaktik Futbol'u gerçekten söylüyorum. Hayatımda hala daha bu kadar hevesli izlediğim bir şey olmadı. Gerçekten.
Yok, bende yok. Bende şey vardı.
Ben seninle zamanında biz lisedeyken çok Galaktik Futbol konuşmaya çalıştım. Sen bana hep söylemiştin zaten şey diye.
Yoktu oğlum, izlemedim ya.
Ben izlemedim Galaktik Futbol diye.
Ne yapayım oğlum, ama mesela diğerlerini konuşabiliyorduk yani.
Tabii canım.
Bu mesela biz Efe'yle var ya Game of Thrones'u nasıl izliyorduk biliyor musun?
Deli gibi.
Ve bu şeyleri falan araştırıyordum. Ben dedim kanka bak böyle bir şey diyorlar, onu okudun mu? Diyorum bak buna bundan bahsediyorlar. Buna bundan hiçbiri de çıkmadı. Lanet olsun o son bölüme. Lanet olsun buradan. Zaten Twitter'ımda eğer aşağı inerseniz senarist ve yapımcıya sövdüm dayanamayın. Gerçekten öyle bir tweetim var. Yapımda emeği geçen herkesin AQ diye bir tweet attım.
Hatırlıyorum Kaan, hatırlıyorum.
Neyi?
Bir tane oyuncudan bahsediyordu.
Kanka Galaktik Futbol biraz şey atlangoçlu matlangoç. Şey izleyen var mı peki?
Kaan, Galaktik Futbol Tsubasa'nın çok daha teknolojik versiyonu gibi düşün.
Anladım. Peki şunu izlediniz mi abi?
Yani Tsubasa'nın yapılan hareketlerin mantık çerçevesine oturtulmuş hâli.
Cidden merak ettiğim için soruyorum.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Ya uçmalar, kaçmalar en azından bir teknoloji bandındaydı.
Bir şey merak ediyorum.
Evet, aynen.
Kanka Jackie Chan'in bir tane çizgi filmi vardı. ATV'de yayınlanırdı.
Evet.
Şey böyle tılsımlar vardı. Mesela tavşan tılsımını alırsan hızlı koşuyordun. At tılsımını alırsan vücudundaki yaralar hemen iyileşiyordu.
Evet.
Böyle bir çizgi film vardı. İzledin mi?
Gerçekten izlemedim.
Valla. İzleyen var mı chat?
Ya, bende de yok.
Ben çok keyifliyim.
Ben ne izledim biliyor musun? Shaman King.
Shaman King bende yok. Biliyorum ama. Jojo'da mıydı o? Jetix,
Beyblade
Jetix'teydi galiba.
Jetix, Jojo ikisi aynı.
var mı sizde?
Beyblade var, manyak mısın oğlum sen?
Beyblade, profesyonel Beyblade oyuncusuydum.
Yarabbim. Elim de var ya akıyor birader.
Teşekkürler.
Aga ben Cips'ten arena almıştım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de aşağı mahallede bir tane orijinal Beyblade satan yer buldum. Hani lisanslı Beyblade satıyor. Normal diğerleri çakma oluyor ya. Çin malı, min malı bir yerden imal etmişler.
Aha, aha.
Onu buldum kanka. Bende kim vardı biliyor musun? Ana karakteri hatırlamıyorum ama ejderhası olan eleman vardı ya.
Evet.
Onunki.
İyi, İyiydi.
Anladım.
Onunki vardı kanka.
Mavi gözlü de mavi gözlü yok.
Hayır, o şey o Yu-Gi-Oh''ta.
Evet lan. Evet.
O Yu-Gi-Oh''ta. Kanka onun böyle dibi plastikti, tamam ben bunu bir de şey metal tepsilerde çok iyi oluyordu bu arada. Hiç denedin mi?
Aynen.
Beyblade oynamak. Metal tepsilerde çok iyi oluyordu.
Tabii tabii Sini.
Ha, yo şey ya böyle bildiğin börek tepsisi var küçük küçük kadar.
Biz Sini'de oynuyorduk
Aynen börek tepsisi.
Sini.
kanka. Sini.
Ha anla wow.
Yer
Onun içine
Yer sofrası.
sofrası olan.
Oo o iyiymiş. Şey çok iyi bu arada. Yanları da kapalı onun.
Aha.
Börek tepsisinin. Yanları da kapalı. Orada oynuyordum ben kendi kendime. Arkadaşlarım da geliyordu kanka. Hani küçük bir arenaydı. 2-2 çok iyi oluyordu.
Dik durdu kanka bir kere. Böyle olmuştum. Bak gerçekten böyle olmuştum.
Kanka biz
Ha.
babaanneme giderdik şeyle, Çağatay'la.
Şile tarafı.
Giderken orada bulamayacağımız için şey alırdık. 5 tane.
İp.
Çekip attığın şey eriyordu o.
Ha, anladım. Evet biliyorum.
Yedeğimiz olsun diye 5 tane şey alıp gidiyorduk.
Bunun cidden takımları böyle dünya çapı turnuvaları vardı bu arada.
İyi mi mantık?
Hani
Kanka bizim ya dünya çapı falan değil. Mahalle takılıyorduk biz. Mahallede abiler vardı.
falan yapıyorlardı ya.
Baliliyordu, benim bir tane abim vardı.
Bayağı manyak.
Hepsini güzel kerpetenle kırıyordu Ömer abi. Hepsini kerpetenle kırıyordu mahallemde. Şey, o demirlerini birleştiriyordu. Aralarına böyle işte sert cisimler koyuyordu.
Demiri.
Hani 3-4 demir aralarına onu koyuyordu. Bantlıyordu. Güzel onu şey yapıyordu. Takılıyordu. Herkesinkini parçalıyordu falan. İyi yayınlar abi, seviliyorsunuz demiş Yavuz Alp. Eyvallah kardeşim.
Ümraniye meydanda bulmuştum bir kere. Annem çaldım sanıp dövmüştü beni.
<laughs>
Kötüymüş kanka o bu arada.
Efe nereden bilsin bunlar siniyi ya. Bilir o da ya, yemiştir ya sofrası.
Evet. Ben mi?
O kırmızı
Sana diyor.
Ben Sini'yi nereden biliyorum?
çiçekli falan böyle siyah.
Ben Sini'nin onun dediğini anlamadım. Ne? Gözümün önüne geldi. Hatta işlemelerini görüyorum şu an. Efe şunları hatırlıyor musun? Bak gör onu.
Aynen.
Şunları hatırlıyor musun? Bak şöyleydi onlar.
Evet. Babaanneme
Evet.
bayram harçlığımla, bayram parası, bana bayram parası verme, bana Yu-Gi-Oh destesi al demiştim. Yu-Gi-Oh destesi aldırmıştım.
Kanka sen ne kadar istediğini bilen bir adamsın ya.
Niye?
Net.
Hani bu ne istediğini bilmek ya. Ömer Reis yanlış mıyım? Bana para verme. Bana Yu-Gi-Oh destesi al ne demek ya?
Ama o kadar zaten parayı ben alsam da gidip Yu-Gi-Oh destesi alacaktım.
Net.
Anladın mı?
Yani abi yanda biri yazmış sünnetimde arkadaş oynadık. Ben de sünnetimde Beyblade istedim. 5 tane aldılar vallahi net yani.
<laughs>
Çok çok sünnet hediyesi.
Ben sünnetimde ne istedim hatırlamıyorum. Ben sünnetimde çok saçma bir olay yaşamıştım kanka. Gerçekten o mesela girerken ve çıkarken hiç acım yoktu. Gayet keyfim yerinde ki ta ki destur demeden benim direkt çıktıktan sonra ameliyattan çişimi yapana kadar.
Şimdi size babamın bile bilmediği bir hikaye anlatayım mı?
Bunu anlatıp bırakacağım. Çok ağlamıştım. O yüzden bana ablam böyle orada kırtasiyeden kitap almıştı.
Ha, seninki bitmedi mi? Pardon.
Hani oku da dur hani diye öyle bir şey onu hatırlıyorum. Sünnetimde alınan bir şey bana. Sadece başka bir şey hatırlamıyorum sünnetimle alakalı.
Ben size babamın bile bilmediği bir hikaye anlatacağım şu an.
Anlat.
Biz eskiden matbaacıydık. Ondan sonra babamlar matbaada şey basıyorlardı. Memoli kartları. Memoli kartlarını oldlar hatırlayacaktır. Sen hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Aynen.
Şey demiyor musun?
Evet.
Çalıp satıyordun değil mi?
Şuradan şuna kadar bitir.
Aynen. Memoli kartlarını 1'den 99'a kadar ya ben zaten o kadar reistim ki mahallede memoli kartı konusunda. Biz basıyoruz yani memoli kartını, anladın mı? Hepsi vardı bende. Ama 1'den 99'a kadar kesintisiz biriktirip mektup zarfının içine koyup PTT'den gereken adrese yollarsan Bir bisiklet alıyordun. Ben bu şekilde kendime ve mahalleden yakın bir dostuma 2 tane bisiklet almıştım. Babamla baba beni matbaaya götürsene iş yerini görmek istiyorum diye ağlamıştım. Kolpa full. Gidip gizliden birden 99'a memoli kartlarını toparlayıp kaçmıştım direkt. Bunu babam hala bilmiyordur büyük ihtimalle.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Sence seni bacaksız.
<laughs>
Baban kendi mekanında biri birden 99'a kadar toplayana kadar etrafta bir şeyler çalsa fark etmemiş midir?
Ne bileyim oğlum, ortalıkta.
Kanka benim çocuğum kaç yaşındasın?
23.
Hayır o zaman.
Bunu yaparken mi?
Evet.
12, 10, 11, 12.
11-12. 11-12 yaşında veledim. Benim böyle senelerce her karışını karış karış bildiğim dükkanıma gelecek. Oradan bir şey araklayacak. Hani gizli gizli anladın mı?
Aha.
Arakladığı şey de kağıt yani. Oğlum alsın bir şey demem de. Ama ben fark etmeyeceğim. Ses etmemiştir kanka. Net ses etmiş. Şu an bir düşün.
Bence.
Benim 2 tane arkadaşım vardı mahallede. <laughs> Bu çok komik bir hikaye.
Bu arada Arcelo peki bu diziyi izliyor muydunuz? Ben bayılıyordum demiş. Özür dilerim. Bunu atıp hani Drake ve Josh bende yok kanka. Kablo.
Bende de yok.
Disney Channel bunlar.
Ben Legolas oluyordum. 2 tane arkadaşım diyorlardı ki, kavga ediyorlardı kanka birbirleriyle. Ben senin sağ kolun olacağım, ben senin sağ kolun olacağım diye.
<laughs> Niye?
<laughs> Bilmiyorum. Biri sağ kolum, biri sol kolum oluyordu. Ben bunlara diyordum ki, kanka nasıl böyle bir pozisyonda oldu olaylar bilmiyorum. Ben neden Legolas'tım ve onlar neden sağ kolum ve sol kolum?
Hayır niye kolun oluyorlar? Mesela biri niye Aragorn olmuyor?
Ve birbirleriyle kavga ediyorlar.
Hayır niye bir Aragorn olan yok? Ne bileyim işte Gimli olan yok mesela.
Sonra ben bunlara diyorum, bunların nasıl hoşuna gidiyordu kanka? Ben bunlara görev veriyordum. Çocuk işte ama yani. Ben bunlara görev veriyordum. Diyordum ki kanka bak. Kanka çok yüksek bir erik ağacı var, tamam mı? Diyordum ki şimdiki göreviniz buradan erik toplamak <laughs> diyordum. Kanka bir saldırıyorlardı erik ağacına. Ben de aşağıda <laughs> sikit aşağı yapmış. Bunların bana erik getirmesini bekliyordum. En çok eriği getiren sağ kolum, diğeri sol kolum oluyordu.
Kanka inanılmaz.
Erik yok edilmeli deyip eriği yiyor o arada.
Evet.
<laughs>
Peki mesela en çok toplayan sağ kolunla beraber mi yiyorsun? Hani sol koluna baş.
Yok, full beraber yiyoruz zaten. Hani arkadaşız ama RP'deyiz. Anladın mı?
Çocuk köle yazmış. Oğlum senin çocukluk anıların değişikmiş. Biz Yusuf'la bak sana Yusuf'un komik bir anısını anlatayım mı? Yusuf çok cömert bir çocuk, tamam mı? Annesi babası çalıştığı için Yusuf'a harçlık verirlerdi. Benim annem evde olduğu için bana harçlık vermezlerdi. Aldığım harçlığı anne internet kafeye gideceğim hadi hadi diye alırdım. Yusuf'a para verirlerdi yani gidip yemek yesin falan filan diye küçükken. Yusuf bayramda falan para toplardı. Mesela insanlara giderdi bir şey alırdı. Dondurma alırdı. Hep her zaman Yusuf alırdı kanka. Ben hatırlıyorum küçükken.
Benim kuzenim Vepik, ondan iki var. Kanka bir gün mal ne yaptı biliyor musun? <laughs> Bayram harçlığı 20 lira mı ne toplamış. Bütün herkes demiş ki hepinize ben ısmarlıyorum oturun demiş. Kendisine masa kalmamış.
<laughs>
Sonra oturmuş onları izlemiş. Bir de oyun oynamayı seviyor Yusuf biliyorsun. Oyun izlemeyi sevmez yani. Oyun oynamayı sever yani. Oturmuş izlemiş amına koyayım.
Üzücü bir hikaye.
Ay, Yusuf'un öyle çok komik hikayeleri var kanka.
Şifalı şifalı lahmacun.
İnanılmaz hikayeleri var Yusuf'un.
Peki Üsküdar renkler internet kafe desem kaç beğeni gelir?
Ben bilirim.
Bende yok. Biz Pendik çocuğuyuz. Pendik merkez.
Pendik misin?
<unintelligible>
Üsküdar'da yaşamadığım için bende de yok.
Valla aga bizim dost internet kafemiz vardı. Efe gördü onu. O sonra ama sarmadı çünkü online oyunlara geçemedi adam.
Evet.
Online'a geçemedi yani. Hala internet ayrı, oyun bilgisayarı ayrı.
Asıl bir çete gelsene. Çete bir şey soracağım.
Gel kanka.
Arkadaşlar, Eknet internet kafeyi bilen var mı aranızda?
Sor. Ne diyorsun ya sen?
Çok oldu olmanız lazım.
Eknet internet kafe ne ya?
Eknet internet kafe neresi biliyor musun?
Ne?
Şu an Grand Terrace'ın olduğu yer.
Ne?
Bende yok.
Orası eskiden internet kafeydi kanka. Ama çok eski. Bak çok eski. Bilen varsa vallahi çok duygulanacağım.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Lisenin karşısı evet İzzet.
Ben orayı bilmiyorum ya. Orayı biliyorum da oralara gitmedim ki ben o yaşlarda. Biz Efe ile şeye gidiyorduk. Okul sonrası. Bizim nedir onda da şeyde Karacaahmet Mezarlığı'nın orada bir tane beğendiğimiz bir internet kafe.
Mavi.
Mavi. Mavi nasıl sarıyordu kanka?
Maviydi.
O zamanlar Kadıköy'e gitmek kolay oldu. Yani ayak altında bir tane internet kafe. LoL CS oynuyorduk. Ya LoL oynuyorduk oğlum. Full LoL oynuyorduk. Full. Sene 2012. Değil mi?
Bak Kaan Eknet'in tostu yazıyor.
Niye? Nasıldı ki? İyi miydi?
Çok iyiydi oğlum. Çok iyiydi.
Valla.
Eknet'te de ne olurdu biliyor musun?
Hı.
Kuleli Askeri Lisesi çok yakın ya Çengelköy'ün sahilinde.
Ha, okey.
Oradan çıkarlardı tatile Eknet'e girerler.
Eknet'e gelirdi öğrenciler.
Çünkü Eknet Üsküdar'ın en büyük internet kafesiydi.
Ha okey. Oradaki çocuklar da zaten hafta içi full yatılı olduğu için hafta sonları internet kafe.
Biz babamla Medal of Honor oynamaya giderdik Eknet'e ikimiz. Medal of Honor oynuyorduk.
Bizim bak mesela ben neyi kaçırdık biliyor musun? Benim babamın böyle zamanında işte maaşından arttırdıkları 3 ortak internet kafe kurmuşlar. Ümraniye'de Lal Kafe diye. Onu da böyle 2000 yılında falan kurmuş. Ben 4 yaşındaydım, hatırlamıyordum. Babamın o zamanlar internet kafe olduğunu düşünsene Efe. Şu an babam mesela o zamanki babam biliyorsun.
Evet.
Babam muhtemelen Ümraniye'nin en büyüğü falan yapardı orayı. Ben öyle düşünüyorum.
Güzel olurdu. Ama internet kafe yani.
Şu an deme öyle ya. Yakalardı oğlum babam. Zaten ben 10 yaşında falan olsam ben derdim baba bunu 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 yapman lazım artık derdim yani.
Aynen.
Ben yakalardım. Ablama falan şey diyorlardı. Babama geliyordu, Half-Life vardı o zamanlar. Half-Life 2 vardı falan.
Aha.
Ablamı da öldürmüyordu kimse. Vallahi bütün ablam gidip onları kesiyordu. Ablama şey demiyorlardı. İnternet kafenin o şeyin o sahibinin o kızı ya.
Bir de internet kafenin sahibi hep en iyi Night Char'ına sahipti.
Evet, kanka kimsenin evinde internet yoktu. Adam istediği gibi kasıyordu.
Ya o vardı bir de yani şey vardı.
Aynen abi sürekli.
Klan sahibiydi mesela. İnternet kafedeki herkesin çarı onun klanındaydı, anladın mı? Bir de abiydi ya onlar. Yani
Prokyon Beats 5 lira attı. Selamlar, ilk beat'im dinleyip yorumlarsanız seviniriz demiş. Kanka o yayın bu yayın değil zaten, genel olarak da böyle yapmıyoruz. Şöyle kanka. Bizim bir tane adam vardı. Hiçbir şey umurunda değildi. Otururdu bilgisayarın başında takılırdı.
çok iyi.
Böyle. Hatta biz onu galiba bir iki kere şey izlerken yakaladık.
Ha.
<chuckles>
Ya olur arada öyle.
Benim öyle kötü bir anım var bu arada. Bilgi evleri vardır, bilir misiniz?
Biliriz.
Ben orada bir arkadaşım bana bir arkadaşım dedi ki kanka dedi bu siteye girsene dedi.
Ay o var ya çok fena.
Lan 3'e mi gidiyorum? 3'e mi gidiyorum? Ne cidden? Ay hani ne var orada? İnternet var. Ders çalışıyorum. Annem de yolluyor. Hem de benim de işime geliyor. Ders çalışıyorum. Zaten ders çalışıyorsun. Anladın mı? Gidiyorum bir de yarım saat bir saat arkadaşlarımla oyun oynuyorum yani. Benim için 10 numara bir etkinlik kanka. İnternet falan da var. Bir tane arkadaşım geldi dedi kanka şu siteye girsene falan. Bana bir tane site söyledi. Kanka bir girdim zan. Orada da arkamdan orada kapalı kadın hocalar olurdu. O geçiyordu, gördü böyle yaptı. Bunun yeri burası değil, çık dedi kanka, nasıl utan. Bilmiyordum da kanka. Nereden bileceğim kanka? Bayağı utanmıştım amına koyayım. Çok utanmıştım.
Ay. Ne yapalım?
Yani 2 saat 47 dakika olmuş. Sen istiyorsan yavaştan uzayabilirsin.
Tamam.
Sen uza, ben de 3 saati tamamlarım. Ondan sonra burada sohbet yayınımızı bitiririz. Belki bir iki...
Valla ben de şöyle yaparım.
He.
18, 12.30'da açarım ben de.
Tam 12.30'da açarsın. Ben belki Valorant'a geçerim. Hem de drop aktifmiş.
Tamam.
Bir iki tane el atacağım yani zaten.
Okey.
Malt kafasını burada 3 saatte bitiririz. Zaten biz 3 saat yapıyoruz Malt kafası yayınlarını.
Okey. Okey.
Arkadaşlar. Sen kaç? Ben devam edeyim.
Tamam. Tamam. Ömer abi çok memnun oldum.
Eyvallah abicim.
Vallahi iyi ki geldin. Çok güzel. Biz de seninle beraber emojiden çıktık.
Hı.
Nostaljiye doğru bayağı bir yol aldık.
Evet. Evet. Bu arada normalde şey Ömer abi biz bunu düşünürken ben konuştuğumda hani böyle 10-15 dakika bir sohbet ederiz diye düşünmüştük.
<unintelligible>
Aynen aynen.
Ben dedim ki muhabbet akıyor. Sen de girmen gereken yerde giriyorsun. Bize de hani dahil oluyorsun. O yüzden dedim ki bu muhabbet daha da akar diye düşündüm Ömer abi.
Evet.
Eyvallah.
Vallahi çok çok teşekkürler.
Devam ediyor yani. Her zaman bekleriz bu arada.
Çok mutlu olduk. Discord'a geldiğin zaman herhangi bir yayında bu olmasa da muhabbet edebiliriz yani.
Evet. Evet her zaman.
Eyvallah abicim. Sağ olun.
Zaten pastel insan. Belki de hani şahsına münhasır
Evet.
Aynen.
derler ya.
Şey yaparız, konuşuruz.
Öyle.
Ben ilk defa girdim yayına ben de.
Şahsına nik.
Güzel oldu. Çok sağ olun.
Biz her zaman böyleyiz. Efe ben. Benim bir de ev arkadaşım var. O da yayın açıyor. İkimiz aynı evdeyiz. 3 kişi takılıyoruz. Onu ama bırakmadım.